Günün birinde servetli ve azametli bir adam Hoca Efendi'nin birinden kendisine vaaz nasihatte bulunmasını istemiş. Hoca Efendi de adama, senin bu servetin ve azametin bir gün bitecek, bu dünyadan tek başına üç kuruşluk kefenle göçüp gideceksin. Bu yeterli değilse devam edeyim. Farz et ki çölde seyahat ediyorsun, İstirahat etmek için mola verdin, uyudun, uyandın, bir de baktın ki kervanın kaçıp gitmiş. Çölün ortasında yapayalnız bir başına kalmışsın. Ümitsiz bir şekilde yürümeye başladın. Yürüdün, yürüdün, yürüdün derken öyle susadın ki neredeyse susuzluktan öleceksin. Ölümü beklerken bir adam belirdi ve sana dedi ki, sana su veririm ama servetinin yarısını alırım. Ne dersin? Adam hiç tereddüt etmeden veririm. Servetimin geri kalan kısmıyla yaşarım ama yaşarım. Ölmekten iyidir. Peki, aldın suyu kana kana içtin, sonra yürümeye devam ettin. Yürüdün, yürüdün, yürüdün derken içtiğin suyu dışa atman icap etti. Yani affedersin küçük abdeste çıkman icap etti ama bir türlü çıkamıyorsun. Neredeyse patlayacak duruma geldin. Yine bir adam belirdi ve sana dedi ki, senin ilacın bende. Senin derdine derman olurum ama servetinin geri kalan kısmını da alırım. Ne dersin? Adam hiç tereddüt etmeden veririm. Fakir olarak yaşarım ama yaşarım. Ölmekten iyidir dedi. Bunun üzerine hoca efendi adama, işte sana nasihatimdir. Senin onca servetin ve azametin önce içip sonra af buyur lavaboya akıttığın bir bardak su bile etmiyor. Ona göre yaşa.